Merhabalar, hepiniz Şoti Game'e hoş geldiniz. Harika bir videoyla yine karşınızdayız. Hemen videomuza like atanlara, yorum yapan herkese çok teşekkür ederim. Bu videoya da lütfen like'larınızı esirgemeyin. Şu an sizlerden gelen seçtiğim dört tane yorum üzerine bir video yapacağız. Gördüğünüz gibi Baba Ronaldo da burada. O konuda çok tereddüte düşmüşsünüz. Yani abi Ronaldo mu yoksa Casillas mı? Kimi Ronaldo çıkmıyor ya da bana şuradan şu adam çıktı diyen var ama genellikle herkes Casillas almamı istemiş. Hemen yorumlara geçelim. İlk yorum Kıvanç demiş, abi lütfen Galatasaraylı ol. Şampiyon olan Galatasaray'ı tebrik ederim. Bütün Galatasaraylıları da tebrik ederim şimdiden. Abi spor dostluk kardeşliğidir. Böyle kamu spotumuzu da verdik. Yani Galatasaray gerçekten güzel oldu. Fenerbahçeliler, Beşiktaşlılar bu sene yine şampiyon olamadı ama bakalım ne olacağız. Bir sonraki sene biz Beşiktaş olarak niyetimiz var ama bakalım. <laughs> Hadi, hadi hayırlısı. Abi yüz on beş Ronaldo çıkma olasılığı çok düşük. Onun yerine Casillas al, hem kalecin yok diyor. Napolyon bunu söylüyor ama şoti zoru sever. Baş almak kaidesini göze alarak yine de Casillas'ı elimin tersiyle şöyle itiyorum ve şu an ekranlarda gördüğünüz Baba Ronaldo için olan bütün topladığım T O T S puanlarını atacağım. Flash T V diyor ki şoti bir sonraki videoda Süper Lig tostlarının bulunduğu bir takım kurup ve bu takımla teke tek maç yapar mısın? Seviliyorsun diyor. Flash T V'nin istediğini bu videoda yapamam. Ama bir sonraki videoda belki bir canlı yayın açıp Flash T V'nin istediği bir canlı yayında sizlerle birlikte bir T O T S kadrosu kurmak istiyorsanız hemen buradan like'ları bir abartın, yorumlara da yazın. Eğer öyle bir şey varsa canlı yayın açıp sizlerle birlikte T O T S kadrosu kurup şu Flash T V'nin istediğini yapabiliriz diye düşünüyorum. Son olarak en çok puan alan yorum. Şoti mağazanın T O T S kısmında orada T O T S kuponu yeri var. Oradan yüz altı artı açabiliyorsun ve bu çıkanları da takas yapabiliriz diyor. Mehmet Malkoç bunu söylüyor. Biz de Mehmet'in dediğini yapabiliriz ama öncelikle ilk hedefimiz Ronaldo'yu almak olacak. Ki Ronaldo'yu ne kadar nasıl alabilirim, ne yapabilirim, onun da o konuda da biraz sıkıntılarım var. üç yüz yetmiş var. Zor gerçekten ya. Çok zor ya. Bu arada yıldız biletini ben demin videonun kaydına girdim. Ama kaydına girdiğim zaman şu an yıldız biletinde kırktayım. Siz kaçıncı seviyedesiniz bilmiyorum. Onu da yazarsanız çok mutlu olurum. Abi bunları açtım. Şu yıldız biletini sizce almalı mıyım, almamamalıyım? Ne diyorsunuz? Bu konuda da yorumlarınızı bekliyorum. Açtım ben videonun dışında güzel bir paketler çıktı. Yani yüz altılar falan çıktı. Bu arada pazarda da satılan oyuncularımız varmış. Bir önceki videodan kimleri almıştık biz? Vay, bir önceki videodan bu yüz dokuzluk profili satmışız. Oha, Morata en sonunda satılmış. Morata'yı satmışız. Para kazanmaya başladık yine. Dakibi bunu da satmışız. Hoffman'ları satmışım. Gerçi bunları ben takasla da kullanabilirdim ama çok istiyorlar ya.
Çok istiyorlar. O yüzden bunları takas yerine buradan satıp herhalde beş yüz milyona yakın paramız oldu arkadaşlar şu an. Şimdi gelelim büyük olaya. Acaba ya olursa nereden çıktı lan? Ya olursamış. Bitirdim lan ben ya olursa'nın görevlerini de bitirdim bu arada. Şimdi gelelim bakalım. Bende yüz on ikiliği var. yüz on beşlik gelirse mükemmel olur ama çok da ben geleceğini düşünmüyorum ama gelsin. Ronaldo Reis. Abi bir birimi açayım. Zaten az var ya. Bir bir açayım bakalım neler gelecek. Ondan sonra mağazadaki paketlere hemen yöneliriz. İlk Tots paketimizden evet babayı almışız. Oyuncu verdim mi bari bakalım. Evet yüz üçlük bir tane adam verdi. İkinci Tots paketimiz. Oğlum Casillas yalan oldun be. İkinci Tots paketimizden de Allah Allah hep yüz üç adam veriyor. Bunları artık takasta da nasıl kullanacağız ya? üç. Of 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 hiçbir şey yok. Hiç gelen adama bile bakmıyorum farkındaysan. Yine o benim yaptığım bu sakatlığı siz yapmayın arkadaşlar. Abi bir çılgınlık yapacağım. Böyle heyecanlı olmuyor. Şöyle iki yüzü de sallıyorum. Yani baş alırsak artık Casillas için biriktiririm. Yoksa bir şey yapamam yani. Evet. Abi Ronaldo Ronaldo paketini açmak tam anlamıyla bir şeymiş ya. Gerçi yüz altılar yüz yediler verdi, neler verdi bilmiyorum da. Bakmadık hiç oraya. Bakalım şu mağazadan ama çok kötü oldu be. Bakalım neler vermiş. Yok be abi. Şundan mı verdi? Şunları vermiş olabilir mi? Şunu verdi kesin. Aa, boş ver. Mağaza kısmına girelim. Mağaza kısmında Tots'ta yüz altılık paket var diyor. Oha yüz üç veriyor, iki bin beş yüz veriyor. Manyak mı bu ya? yüz altılık paket dedi hangisi ya? Tots kuponu ha burada. Bende ne kadar kupon var? iki bin altı yüz kupon var. Onun dediği paket bu. Bundan iki tane açabiliyorum. Açayım. İlkini açayım bakalım Tots kuponunu yüz altı paketin. İlk yüz altı paketi açıyoruz. Abi buradan da bin, bir milyon geldi. Ve bir tane Prejo, Prejo. yüz yedilik bir adam geldi. Bir tane daha açalım.
Abi çok kötü gidiyoruz ya. Yine Tadic geldi bu sefer. Sol. Yani buradan da. <laughs> Buradan da babayı aldık. Abi habire baba alıyoruz ya. Ben böyle bir şey görmedim. Abi şunun oranı çok güzel ama bana hiç buradan da bir şey çıkmıyor abi. Son olarak abi şu iki bin beş yüz cevheri yine harcayacağım. Cevher de değil. FIFA Point'i yine harcayacağım. Ama yine baş alacağım. Yine baş alacağım. Yine baş alacağım. Bu baş almaktan bir türlü vazgeçemedim. Nasıl yapacağım? Gerçekten çok merak ediyorum yani. Çok merak ediyorum ama açacağım bunu. Onu da açmayı plan açacağım. Açacağım, o iki bin beş yüzü de açacağım ama onu açmadan önce şuralarda belki daha bir hesaplı bir vardır diye bakıyorum ama bu aynı kart, aynı paket. Sonra sınırlı teklif derken bunlar bize uymuyor. Şu sınırlı teklife bir girelim. elli F C'ye yüz üç veriyor. Bu da bize uymaz. Ya olursaları zaten açtık. Burada ücretsiz yine bir paket var. Yine ya olursa'ya bir denesek mi acaba ya? Abi çok iyi. Herkes bir dünya almış oradan ama ben hiçbir türlü bir şey çıkmıyor bana oradan ya. Buradan da hiçbir şey yok. yüz altıya iki bin beş yüz cevher verilmez. Oha! Oğlum bu ne lan? Ananı seveyim. Oğlum on milyon. Oha! otuz milyon kasabiliyorum ben buradan. Çok güzel. Bunu, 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 bunu sakın kaçırmayın ha. Abi otuz milyon kasabiliyoruz buradan. Çok güzel abi. Çok güzel. Ha buradan yüz sekizlik bilmem nelik falan açacağımıza. Gerçi yani bunu açalım. Bu bence daha değerli ya. yüz on birlik o. Gerçi yüz on birlik de açabilirdim ya. Neyse, sıkıntı yok. Yapacağız artık. Başaracağız. Bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. Biz gelelim artık şu baba paketi açalım. Beyler, videomuza da like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Oğlum hadi be artık yani doğru düzgün bir şey gel ya. Şuraya da kendimi şöyle bir alayım. iki bin beş yüz cevheri şöyle çak diye atıyorum yani. iki bin beş yüz cevher. iki bin beş yüz cevheri Baba Ronaldo için harcıyoruz. iki bin beş yüz cevher karşılığında, cevher de değil FIFA Point karşılığında bakalım Baba Ronaldo bizlere gelecek mi?
Bir Brezilya bayrağı göster bana. Portekiz gösterdi. Meo. Manchester City'li. Yine yüz sekizde kaldım. Yine yüz sekizde kaldım. Yine yüz sekizde kaldım. Of be. Yine battım. Yine battım. Yok abi. Yani şu iki bin beş yüzlü paketler gerçekten başa bela ya. Vallahi başa bela ya. Vallahi baş. Hiç, hiç istediğim, arzu ettiğim hiçbir şey çıkmadı şu paketlerden ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizin istediklerinizi bir sonraki videoda yapmam için bu videonun altına yorum yapmayı ihmal etmeyin. Like atarsanız da bize destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Μου έχεις πει ότι σου τ' ορκίζομαι ότι για σένα ζω. Σ' ό,τι σου τ' ορκίζομαι σ' ό,τι.